Konya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle güney sınırda alternatif ürün olarak dikimi yapılan lavantanın hasadına başlandı. Kurak alanların değerlendirilmesi için toplamda 1,3 milyon metrekare alanda 2 milyon adet lavanta fidesi dikimi yapıldı. Lavanta yağına ve katma değerli ürünlere dönüşecek lavantaların hasadı yaklaşık bir ay sürecek. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Büyükşehir Belediyesi olarak kırsalda yaşayan vatandaşların gelirlerini artırmak amacıyla sağladıkları tarımsal desteklere devam ettiklerini belirterek bu alandaki çalışmaları titizlikle sürdürdüklerini ifade etti. Güney Sınır Tıbbi Aromatik Bilgiler Damıtma Merkezi'ndeki çalışmalar hakkında bilgi veren Güney Sınır Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mustafa Kurşun, çiftçinin gelir elde edemediği arazilerin Büyükşehir Belediyesi'nin projesiyle önem kazandığını belirterek şunları söyledi.
Çiftçinin kullanmadığı arazileri, hiç gelir elde etmediği alanları gelir getiren alan haline getirebilmek maksat zaten. Bu işte bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Güney Sınır ilçesinde yaşayan 63 yaşındaki lavanta üreticisi Rukiye Bozobalı ise 4 yıl önce başladıkları lavanta üretiminden memnun olduklarını dile getirdi.
Yani zevkle de ektik. Yani bakımın da çok öyle, yani o kadar güzel severek bakıyoruz ki bitki kendini sevdiriyor. Yani bıkkınlık vermiyor. Bir tane bir fide mesela bir yaprak olsa kuru bir dalda bir yaprak veriyor. O kadar memnun oluyor. Hazine bulmuş gibi seviniyoruz tuttu diye kıraç memleket olunca.